Evet. Hayırdır ya savcı bey? Biz seninle hep böyle mahallede, evde falan konuşurduk. Bu ne böyle?
Bu durum ciddi Selim. Öyle ulu orta olmuyor. Benim sana sormam gereken bazı sorular var. Siz Nihat'ın öldürüldüğü gece neredeydiniz?
Ya savcı bey, şimdi böyle sorgu olur mu ya? Aldırırsın beni adliyeye, benim avukatım da gelir falan.
Durum ciddi diyorum. Tamam. Anlamaya çalış. Nihat öldü, isimler ortaya döküldü. Anladın mı? Hadi Yiğit, Sibel'i evlenerek kurtardı diyelim. Siz ne olacaksınız?
Ee abicim, ee?
Yiğit'in iktidarı seni de bitirmesin diyorum Selim. Artık paran da var çünkü. Değil mi?
Emir, sen ne istiyorsun benden kardeşim?
Bilgi.
Ha bilgi.
Sen konuşacaksın, ben de seni bu işin pisliğinden kurtaracağım.
Emir, ben Yiğit'i satmam.
Altı milyon dolarla ortalıktan kaybolmana izin veririm. Nihat'ın bahsettiği şu çalınan altı milyon dolar. Bak, bu işin sonu cezaevi değil artık. Mezar Selim.
Kim o?
Benim Neriman abla.
Heh. Gel Derya gel. Hoş geldin. Gel geç.
Sağ ol.
Ay ben de temizlik yapıyordum. Ortalığın kusuruna bakma, tamam.
Olur mu ya? Estağfurullah.
Gel otur gel.
Gelin hanım yok mu?
Aldın yani sen de müjdeli haberi.
Ha, aldım. Kübra söyledi. Ya nereden çıktı bu evlilik şimdi Neriman abla? Ne yapıyor bu kız?
Ay ne bileyim Derya ya. Ben artık akıl sır erdiremiyorum bu Sibel'in işlerine.
Vallahi ben de erdiremiyorum hiçbirine. Hadi ilk başta aşıktı falan dedik, sustuk. Ama Kübra'ya ayıp oluyor ya. Kız tam Yiğit'le memleket değiştirecekti. Haksızlık bu yani. E sen de hiçbir şey söylemiyorsun Neriman ablacığım. Hani tekinsizdi? Hani istemiyordun Yiğit'i? Ne oldu şimdi? Zengin damat diye mi?
Bak bak. Anne olmadığın nereden belli? Abuk subuk konuşma Derya. Ayol benim önüme dünyayı serseler ben acaba Sibel'in tek bir saçının teline zarar gelmesini göze alır mıyım sence? Ha? Ama işte yani mecbur bıraktılar beni. Kabul etmek zorunda kaldım. Ne yapayım?
Mecbur mu bıraktılar? Nasıl yani?
Anne nasıl yani? Numara yapma Derya. Sen kesin biliyorsundur.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ay Derya. Anla işte ya. Bu Yiğit benim saf kızımı da kandırmış. Derya, Kübra'ya yaptığının aynını Sibel'e de yapmış. Anla işte be. Of. Ama işte Allah'tan benimkini nikahına alacak da öyle bir de çocukla kalmayacağız ortalarda. Ay neyse dur. Ben bir çay koyayım da öyle konuşalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.